Usta hop.
Ne oldu?
Ya 2 metre çıkıntı var. Bu malzemeyi nasıl götüreceğiz böyle?
Abim gidersin, ne var bunda? Biz de tırcılık yaptık.
Ya ne gitmesi Rıdvan Usta? Gişelerden çarpar, polis ceza yazar. Tako moko. Ben bunları göze alamam kardeşim. Eskort lazım. Eskort çağırın gelsin.
Eskortu nereden bulayım bu saatte abi?
Abi nereden buluyorsan bul. Yoksa ben bu malzemeyi yüklemiyorum.
Ömer gel buraya. Git patrona söyle. Acil bir tane eskort lazım.
Eskort mu?
Evet, al gel hadi.
Eskortu ne yapacaksınız usta?
Ya sana ne Ömer? Yürüsene Allah aşkına ya. Çabuk eskort bul gel.
Selamlar.
Bu ne Ömer?
Eskort.
Grup olursa aynı fiyatı veremem yalnız.
Grup mu?
Ha?
Ha, başka bir fantezi yapıyorsunuz siz burada.
Ömer ne diyor lan bu? Bunu nereden buldun?
Usta bu saatte bulabileceğim tek eskort bu.
Şey eskort, şey yapan mı?
Evet usta. Şey yapan eskort.
Senin Allah belanı versin. Senin Allah belanı versin. Bacım sen olayı yanlış anladın. Bizim istediğimiz eskort arabanın arkasında ışıklı mı?
Ha, arabanın arkasında da olur.
Ne?
Olur olur.
Ne olur?
Olur de olur olur.
Ne olur?
Arabanın arkasında da olur.
Senin Allah belanı versin. Ömer senin Allah belanı.